bir Ocak iki bin yirmi beş tarihinden itibaren geçerli olacak asgari net ücreti yirmi iki bin yüz dört lira olarak belirlemiş bulunuyor.
Asgari ücret açıklandı. Bunun yıl sonu gerçekleşecek enflasyon oranının altında olduğuna işaret eden çevreler artışı az buldu. Ancak dolar bazında bakıldığında altı yüz yirmi sekiz dolarla tarihin en yüksek asgari ücreti.
iki bin yirmi beş yılında asgari ücret yüzde otuz artışla net yirmi iki bin yüz dört lira olarak uygulanacaktır. Ülkemize ve milletimize hayırlı olsun.
Geçen yıl on yedi bin iki lira olarak belirlenen asgari ücret yılbaşında dolar kuru karşılığı beş yüz yetmiş dokuz dolardı. Bu tabloda iki bin yirmi iki yılından itibaren Ocak ayları baz alındığında dolar türünden gerçekleşen asgari ücret değerlemesi görülüyor. Bu sürede asgari ücretin yaklaşık iki yüz elli dolar arttığı görünüyor. Bu neredeyse dolar bazında yüzde yüzlük bir artış demek. Elbette konu enflasyon olduğunda yıl sonu beklentisi yüzde kırk dört düzeyinde. yüzde otuzluk artış bunun altında kalıyor. Ancak ekonomi yönetimi enflasyondaki düşüşün süreceğini ve iki bin yirmi beş sonu itibarıyla asgari ücret artışı olan yüzde otuzun altında kalacağını öngörüyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yirmi Kasım'da G yirmi Liderler Zirvesi dönüşü yaptığı asgari ücret açıklamasında bunun kodları vardı.
Biz asgari ücretlimizi toplumun hiçbir kesimini enflasyona ezdirmeyeceğiz. Mayıs ayından bu yana enflasyonda düşüş var ve bu düşüş devam edecek. Bizim amacımız vatandaşımızın, toplumun bütün kesimlerinin alım gücünü kalıcı olarak artırmaktır. Bunun da yolu enflasyonu kalıcı bir şekilde tek haneye düşürmekten geçer.
Yani hayat pahalılığıyla mücadelede strateji değişmiş görünüyor. Parola maaşları enflasyon oranıyla yarıştırmak yerine enflasyon oranını maaş artış oranlarının altına çekmek. Diğer bir deyişle pansuman yerine ameliyat. Peki iktidar yüzde otuzla ekonomi çevrelerine ne mesaj verdi?
Geçici rahatlama değil, enflasyonda kalıcı düşüş hedefliyoruz. Kararlıyız, sabırlıyız ve asla kolaycı çözümler peşinde değiliz.
İlk mesaj şu, iki bin yirmi beşin seçim yılı olmadığı kesinleşti. Hükümet popülizmi elinin tersiyle iterek uygulanan programa olan bağlılığını teyit etti. Bu, uluslararası ekonomi çevreleri adına güven verici bulunacaktır. yüzde otuzla alınan risk büyük ve bu riski alma iştahı ekonominin düzlüğe çıkacağına olan özgüveni ifade ediyor olabilir.
Türkiye'yi hiç olmadığı kadar huzurlu, müreffeh ve güzel günler bekliyor. Milletçe biraz daha sabredersek, İnşallah her alanda hedeflerimize çok yaklaşmış olacağız.
Peki asgari ücret oranı üzerinden faiz indiriminin zamanlamasına ilişkin bir tahmin yürütmek mümkün mü? Doğrusu bu oran yakında gerçekleşecek bir faiz indiriminin habercisi gibi. Asgari ücret artışının enflasyona olan katkısının sınırlı kalması, enflasyonla mücadelede faiz kemendinin gevşetileceğine işaret ediyor. Bunun yanı sıra yüksek Merkez Bankası rezervleri faiz indirimi halinde kur şoklarına karşı koruyacaktır. Döviz mevduatları da dokuz yılın dibinde.